Evet. Herkese iyi günler. Sabah kalktık. Mutfaktaki fayanslar on santim kadar yukarıya kalkmış. Sıcak havaların etkisiyle sıcak soğuk sıcak soğuk, akşamın serinliği, fayanslar kalkmış. Sökeceğiz fayansın birini. Buranın tamiratını yapacağız. Evet, bu aradaki bu derzi kaldıracağız arkadaşlar. Kırmadan bir tornavida ve çekiçle
Ve ve bir de
derzi kırmadan sökebilirsek, bakın derzler komple çıkmış, artık çok sertleşmiş.
ne o ne?
Bu olan bir şey. Buradaki fark görülüyordur. Kırmadan sökmeye çalışıyoruz.
Ben tabii görüyorum baba.
Kırarsak,
İşimiz
yani şu yüzden kırmadan sökmeye çalışıyoruz. Aynısını bulmak çok zor.
zor tabii ki baba. An. Anne.
Alttaki yapıştırıcının
Anne.
Evet arkadaşlar, döşemeye çalışıyoruz. Yani şimdi işin gerçeği, ben hiç fayansta döşememiştim. Duvar taşları döşediğim için oradan bir şeyleri buraya böyle entegre ederek fayansları da ıslatın arkadaşlar. Islatmak her zaman için çok çok iyi. Yani dediğim gibi hiç fayans döşemedim. Duvardan örnekleyerek yapmaya çalışıyorum şimdi kendim. Ama aşağı yukarı aynı işler gibi geliyor bana. Bunun tabi tam bir dengesini vermek lazım. Böyle seriyorum. Bir de fayansımı alacağım. Fayansın köşelerine, bir de ortasına. Burası az olmuş.
Bakalım göreceğiz. Şu küçük şeyler görülebiliyor mu arkadaşlar? Bunlar fayansın şu boşluklarını ayarlıyorlar. Tabi burası sonra derz dolgusu olacak. Derzle dolduracağız. Ben bu işin ustası değilim. Yani fayans işinin ustası değilim. Ama evdeki bu işi de yapabileceğimize inanıyorum. İnanın siz de yaparsınız. Bunlarda bazı boşluklar kalmış. Dengeyi, yani yükseklik dengesini ayarlamak lazım. Evet, böyle döşeyip gideceğiz. Fayans ustalarından özür diliyoruz. Yani biz evdeki imkanlarla yapıyoruz bunu. Şimdi şöyle bunları da takıp üzerine, tamam. Diğerini de koyalım. Ben de hayatımda ilk defa fayans yapıyorum. Yani bu konuda öyle bir iddiam da yok ama böyle duvar döşemeden esinlenerek yapmaya çalışıyorum. Bu fayansların bir yönleri oluyor arkadaşlar. Onlara da dikkat edin döşerken. Bu plastikler de bu aradaki derz boşluklarını ayarlıyor.
Evet. Sonra biraz vurarak biraz ayarlamasını, yükseklik ayarlamasını yapıyorum. Bu takozla olsa tabii ki daha iyi olur. Ama evde şu an takoz da yok. Hemen ne bulduysak onunla bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şöyle döşemeyi paldır küldür yaptık. Temizliğini de yapacağız birazdan. Sonra da derzi dolduracağız. İşte evdeki hemen imkanlarla böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Evet, temizliği de yaptık. İşte fayanslar derzleri dolacak sadece. Bu mesafeden belli bile olmuyor artık. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evdeki tamirat, tadilat. Herkese iyi günler, her şey gönlünüzce olsun.